Merhaba arkadaşlar, ben Asker Kaan. Asker Kaan değil. Arkadaşlar ben geldim. Bugün size bölgü tanıtacağız. Ya, ve yanımda dış ses var.
Evet, ben de buradayım.
Dila Kent'ten aldım ben.
Ben dış sesim. Evet, merhaba Dila. Aman ne Dila'sı Kaan, ben de buradayım dış ses olarak. Buraya geldim.
Arkadaşlar şaka, şaka yaptım. Tabii ki de babam var burada da.
Evet arkadaşlar.
Ve popitlerimiz var.
Ve popitlerimizi de popitleri sonra göstereceğiz.
Şimdi. Evet.
Sırayla göstereceğiz. Onları hızlıca şey yaptık.
Şimdi ilk, ilk bunu aldık.
Yalnız bö, bö düştü Kaan. Gördün mü?
Hı hı.
Bö düştü. Yazıktır. Onu düzeltelim bari.
Ama anne.
Hmm, bakalım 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 bakalım.
Annem de şömine keyfi yapıyor arkadaşlar.
Evet. Evet.
İlk, ilk baştan başlıyoruz. Şöyle yuvarlak bir popitimiz var.
Hı hı.
Şimdi patlatalım bakalım.
Evet. Şimdi bu popit nedir? Ne işe yarar?
Popit.
Ne olur? Ne yapılıyor? Biz bir, bize bir anlat ya. Herkes bilmiyor bunu.
Arkadaşlar popit böyle.
Yani böyle bir zamanda hala bilmeyen insanlar olduğunu duydum. Biz biliyoruz da.
Evet ben, ben söyleyeyim. Böyle ba- baloncukları var. Onları tık tık yapıyorsun. Onlar da ses çıkarıyor. Bu popitimiz böyleydi.
Hı hı.
Bunun işi bitti. Şöyle koyalım. Babaanne orada oynarsın istersen.
Evet, diğer popiti mi? Şimdi göstereceksin.
Şimdi diğer popitimiz bu.
Evet evet, bakalım hemen diğer popit. Aa, bunun da ne güzel renkleri varmış.
Bu da yedek.
Şöyle bir yakından çekelim.
Bu da yedek. Bu da ye- yedek yuvarlak arkadaşlar.
Az öncekini çok iyi çekemedik. Hmm. Popit peki bunun ne gibi özellikleri var? Mesela iki pıt pıt diye ses çıkarıyor değil mi?
Hı hı.
İki taraftan da çıkarıyor mu pıt pıt diye?
Mesela dinleyin şimdi.
Evet, pıt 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 yapıyor. Diğer taraftan da yapıyor mu pıtlama? İki tarafta pıtlıyor mu?
Bu, bu yedek.
Hı.
Bak dur. Bu yedek olmayanı bunun iki tarafı patlıyor.
Hmm. Bazılarının, evet arkadaşlar duydunuz siz de. Bazı popitler iki tarafa da patlarken bazı popitler tek taraflı patlıyor.
Arkadaşlar çünkü bakın şimdi. Şu popiti bir dakika alabilirim.
Pıtlıyor ya da patlıyor diyelim artık. Yani pıt diye bir ses çıkarıyormuş.
Bakın arkadaşlar. Bundaki farkı görüyor musunuz? Burada bakın ne var.
Nedir o?
Bu orijinal değil demek.
Hmm. Evet arkadaşlar, o köşede olduğu zaman orijinal değil demekmiş. Öyle anlıyoruz.
Şöyle koyuyoruz. Bunların işi bitti. Şimdi bir yenisi şuradan bulayım mı? Bir yenisi Simple Dimple.
Simple Dimple hemen bir yakın çekim yapalım.
Simple Dimple da Popit'in böyle ikili olan hali bakın.
Hmm.
Simple Dimple buna deniyor.
Simple Dimple. Ne güzel isim vermişler buna da. Pop it gibi gayet akılda kalıcı, hoş bir tınısı olan bir ses.
Bakın arkadaşlar. Şimdi dış ses, sen ses.
Hmm.
Sesi dinlesin.
Bu taraftan pıtlamadı.
Hı hı. Bu çift taraflı değil. Şöyle. Şimdi bir sonraki popitimiz gelsin bakalım. Ne bir sonraki popitimiz?
Bakalım bir sonraki popit ne olacak? Evet, bir sonraki popit geldi.
Böyle bir popit.
Aa, bu popitin üstünde harfler mi var?
Evet.
Oo, değişik. Güzel fikir.
Altta da biraz sayı var var bakın.
E sen bunlara bakıp o zaman harfleri ve sayıları öğrenebilirsin, öyle mi? Hem oyun oynarsın hem hem oyun oynarsın hem de öğrenirsin yani.
Dur yazalım. A, B, C, Ç, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
Şöyle birazcık kenarda durursam. <laughs> W W oğlum bu ne?
<laughs> Bunlarda, bunlarda sayı var arkadaşlar.
Bu ne? Gördüğünüz gibi Amerikan harfleri, İngiliz harfleri falan var yani.
Şimdi patlatmaya başlıyoruz.
Hmm.
Bunun iki tarafı da patlıyor arkadaşlar. Bakın şimdi ilk bu tarafını patlatayım arkadaşlar. Şimdi arka tarafına da bakın. Arka tarafı böyle.
Bakalım arka taraf patlayacak mı? Hı hı. Oo, bunun iki tarafı da pıtlıyormuş. Güzel. Evet, bu, bunları pıtlatmak çok keyifli.
Şimdi bunun da işi bitti. Bunu şimdi oynayabilirsin.
Hemen yeni bir tane seçelim. Hemen yeni bir tane seçelim o zaman. Buradan yeni bir.
Hmm, ne olsun? Ne olsun?
Hı hı.
Sonra buydu. Tamam.
Hemen hızlıca bir tanesini alalım o zaman. Tamam.
Arkadaşlar bu arada ilk ilk hangisini aldım öyle gidiyoruz. İlk yuvarlağı aldım, sonra kareyi, sonra bunu.
Hı hı.
Arkadaşlar bu da böyle cupcake.
Aa evet.
Şöyle daha iyi görün.
Çok şekilli, evet, şuradan şöyle yapalım.
Cupcake.
Evet, güzel. Gayet şekilli görünüyor.
Bir de patlatayım.
Hı hı. Şöyle yukarıdan çekelim. Açımızı ayarlayalım. Evet, buradan iyiymiş. Bunda ses yok gibi bir şey.
Diğer tarafında var.
Hmm, bu tarafında ses yok. Az yani.
Hı hı.
Bakalım diğer taraf pıtlayacak mı? Evet.
Bu da böyle bir popitti.
Bu pıtladı. Şimdi hemen yenisini şey yapalım.
Şimdi yenisi bunlardan sonra bu.
Hı hı.
Arkadaşlar bakın bu da kalp şekli.
Hmm, bu da gayet güzel. Evet. Çok hoşmuş.
Şimdi bir patlatalım mı?
Bakalım bir pıtlatalım nasıl sesler çıkaracak.
Bu bu arada sessiz tarafı.
Hmm.
Şimdi diğer tarafına bakın.
Bu da böyleydi.
Güzel. Şimdi bakalım sırada hangi popit var? Hızlıca yeni bir popit alıyoruz.
Arkadaşlar bu arada sırasına göre yapıyorum. Yani ilk yuvarlak aldım. Öyle sıra alma sırama doğru gidiyorum. Şimdi şemsiye.
Şemsiyeyi de şöyle düzgünce gösterelim.
Squid Game şemsiyesi.
Aa evet, aynı Squid Games şemsiyesi.
Şöyle patlatalım. Şurası patlamıyor.
Ne güzelmiş, rengarenk.
Şöyle patlatalım.
Bu taraf patlamıyor.
Bazen elim patlatamıyor. Şöyle.
Diğer taraf patlıyor mu?
Diğer taraf patlamaz mı? Bu da böyleydi.
Evet. Şimdi bakalım popitlerimizden hangisi ne almalı acaba?
Sırada bu.
Sırada bu varmış. Evet, bunu da hemen gösterelim.
Arkadaşlar bu biraz garip. Göstereyim mi?
Evet.
Bakın şimdi. Bakın. Görüyor musunuz?
Görüyoruz.
Bakın sıkıyoruz.
Aa.
Bakın.
Aa, çok enteresan.
Sıktık. Bakın tık tık az dur patlama. Patladı. Dur şunu. Bak. Ya patlıyor.
Şöyle şu.
Arkadaşlar bu da böyle patlıyor. Bakın.
Hı hı, şurada göstersene.
Böyle sıkıyorsunuz. Ay dur olmadı dur. Bakın arkadaşlar şimdi.
Hmm, evet, bu enteresan. Bir taraftan da bir kol kaslarını kuvvetlendirmek için galiba kullanıyorsun.
Hı hı, evet.
Şimdi hangisini alıyoruz?
Sırada ne var? Şimdi sırada şey olması lazım.
Hı.
Sırada bu var.
Tamam.
Arkadaşlar stres çarkı. Şimdi sesi dinleyelim. Bakın şimdi.
Ha, bunun bu tarafı pıtlıyor. Evet. Başka ne var mesela?
Sırada bu. Bunu biz babamla aldık arkadaşlar.
Hemen buna bakalım. <clears throat>
Babam hatırlar bunu.
Evet.
Hatta şokta kaybetmiştik.
Evet, sonra bulduk.
Hı hı.
Evet, bir markete içinde kaybetmiştik. Sonra aradık bulduk, meğerse bir yere koymuşuz onu.
Ay şok değil, Migros'taydı.
Evet, meyveleri meyve reyonunun oraya koymuşuz.
Diğer tarafını da yapalım.
Sonra aradık bulduk.
Bunda şey olur değil mi? Bunun üzerine mesela çikolata falan döksek, dondurma gibi bir şeyler döksek, sonra buzluğa koysak.
He, anladım. Böyle arkadan sonra çıkartırsın.
Evet, çok rahat çıkartırız. Acayip güzel çikolatalar, şekerler yaparız değil mi?
Hı hı. Bak bu kraliçesi oldu.
Bununla. Hı hı. Çok güzel şeyler yapabiliriz.
Bunu da alalım.
Evet, bakalım. Buradan eksiliyor. Başka hangisini tanıtacağız? Şimdi evet, sarı popit.
Dur şu, bunu bunun yarıs, yarısını patlatmışım ha. Şimdi yapıyoruz. Hazır mısın?
Evet.
Şimdi diğer tarafı.
Bunun iki tarafı da pıtlıyor galiba.
Evet. Ama arka tarafını bir daha emin olmam lazım. O da pıtlıyor mu diye. Evet, pıtlıyor.
Hı hı.
Anne bunun iki tarafı da pıtlıyor.
Hı hı. Bakalım şimdi başka hangi popitimiz var? Kelebek popit.
Aslında arkadaşlar benim bir tane bir tane de baykuşlu popitim var.
Çok güzel.
Ondan ön, baykuşlu popitle bu popit aynı gün geldi. Ama baykuşlu popit arabada. Ondan onu bulamadım. O arabada unuttum onu.
Evet, bunun da gördüğünüz gibi bir tane bir tarafı pıtlıyor. İki tarafı birden bütün popitlerin pıtlamıyor. Bazılarının iki taraflı.
Şimdi geldik en en iyilerinden bir tanesine. Bak, bu Among Us.
Among Us oyunundan tipleme. Ha, bu oyundaki şey, karakter bu.
Hı hı.
Ortalıkta koşuyordu falan.
Evet. Bunu da şöyle patlattım. Sonra size bir sürprizimiz var.
Hı hı.
Şöyle patlatıyoruz. Yani arka tarafında bir patladı. Arkadaşlar aslında bunu da şöyle oyun da oynayabilirsiniz. Bu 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 bacağı diyelim ben şimdi sola gelecek diyorum. Döndürdüm. Bakalım nereye geldi? Sağ. Yanlış bilmişim. Böyle oyunda olur.
Ha, böyle bir oyun oynanabiliyor, anladım. Bunlarla böyle şeyler.
Şimdi
Hmm. Bakıyoruz. Popitlerimiz bitti galiba.
ama şimdi bir oyun var. Arkadaşlarımız biliyordur. Arttırma oyunu. Arttır tuşu var. Yani çarpı tuşu var. Evet tuşu var.
Hı.
Yani tik tuşu var. Bir de şey tuşu var. Çarpı tuşu var. O oyunu oynayacağız şimdi.
Nasıl oluyormuş acaba? Biz de bir öğrenelim bakalım.
Bak şöyle. Dur.
Hı.
Eşit yapmamız lazım biz.
Onu niye öyle yapıyorsun? Onu bir tarafı yükseltiyorsun.
Çünkü bir... Ha doğru, bunu yapmayalım. Ha, doğru, bunu alacağım. Al sen bunu oyna. Şunu da unutmuşum. Bir.
Hı hı.
Üç. Dört.
sekiz, dokuz, on iki. Şimdi başlıyoruz. Şunları arkaya koyalım. Sen de arkana koy şöyle. Koydun mu?
Ben bakmıyorum, ben dış ses olduğum için sadece sesim.
Koyalım. Hı hı. Zaten adından belli. Dış.
Evet, adım dış ses. Ben sadece sesim. Ben yokum.
Şimdi şöyle bir şey yapacağım.
Şimdi bunların bir kısmı bu köşede, bir kısmını da Kaan bu köşeye koydu. Bakalım bunları daha sonra nasıl kullanacak göreceğiz. Dış ses olarak ben de bilmiyorum ne yaptığını şu an. Sizin gibi merakla izliyorum. Acaba buradan ne çıkacak bakalım, nasıl bir oyun çıkacak? Kalemler geldi, silgiler geldi. Çok değişik şeyler oluyor burada. Hı hı. Tamam. Şimdi ne olacak bakalım? Kaan hala bir şeyler getiriyor gördüğünüz gibi. Burada şeyler. Bakalım nasıl gidiyor bu? Yeni gelen şey neymiş?
Çarpı.
Gene silgiler geldi.
Hayır, çarpı o.
Çarpı. Çarpı şekli var.
Dur ben çarpı tam onu çarpı yapacağım. Tam çarpı.
Tamam. Şimdi buradan nasıl bir şey çıkacak acaba? Nasıl bir oyun çıkacak buradan? Hep beraber göreceğiz.
Arkadaşlar biliyordur bu oyunu.
Arkası hmm, biliyor mudur?
Hı hı.
Gerçekten mi?
Evet.
Nereden biliyor onlar ya? Bilebilirler mi?
Hı hı.
Yani başkalarının da oynadığı bir oyun mu bu?
Evet.
Hmm, güzel.
Şimdi şöyle arkadaşlar, biliyorsunuzdur. Bizde bu popitler var. Mesela ben koydum. Çarpıya bastım. Çarpıya bastım. Oya artıya basacak.
Hı hı.
Yani kabul etmeyecek. Geri alıyoruz eşyalarımızı diyecek. Ya da o da koyacak bir tane eşyasını ve tik tuşu var, gördünüz mü? Tik tuşu var.
Hı hı.
Tik. İşte buna tıklarsan buraya ortaya koyduğun eşyaları takas ediyorsun, anladın mı?
Bize bir gösterirsen daha iyi anlarız.
Mesela şöyle. Ben bunu koydum.
Hı hı.
Arttıra tıkladım.
Hı hı.
Şimdi ben kabul ediyorum.
Hı hı.
Arttıra tıkladım.
Hı hı.
Kabul etmiyorum. Yani şimdi çarpıya bastığım için geri alıyoruz. Ama
Hı.
eğer mesela ben koydum. Arttıra bastım.
Hı hı.
Sen koydun. Sonra ben tike bastım.
Hı hı.
Sen de tike bastın. O zaman böyle takas ediyoruz.
Hı.
Tamam. Bunu o zaman iki kişinin oynaması gerekiyor değil mi?
Hı hı.
Anladım, tamam. Arkadaşlar oyunu gördünüz. Bu şekilde oynanabiliyor.
Ver şimdi. Ben ben bir yere isabetleyeceğim.
Evet.
Hayır. Şimdi ne, nereye koyacağız da böyle duracak?
Sen ne yapmak istiyorsun şimdi? Her tarafı şey yapma ama.
Şey bu bizi gö göstermek istiyorum.
Tamam, neyi? Neyi göstermek istiyorsun?
Orada o gösterecek.
Neyi göstermek istiyorsun?
Ver, ver şunu.
Ha tamam tamam, şöyle yaparız şimdi.
Oyunu nasıl oynuyoruz onu göstereceğim.
Tamam. Tamam tamam. Tamam sen şey yap, ben dış sesi olarak şey yaparım.
Hayır, iki kişi lazım.
Hem çekerim, tamam, ben de ben de dahil olacağım.
Tamam.
Tamam, ben de dahil olacağım.
Şimdi ben koyuyorum.
Hı hı.
Arttıra tıkladım. Şimdi sen ya bir tane koyacaksın ya da çarpıya basıp kabul etmiyorum.
Tamam, ben de koydum bir tane.
Tamam. O zaman ben tekrar koydum.
Hı hı.
Ben tike basana kadar sıra bende olacak. Tike basınca istersen ya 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 artı ya çarpı ya tike basacağım.
Evet.
Tik takas edelim demek.
Tamam.
İki takım da tike basarsa şey yapalım demek.
Ha şu an evet.
Ben artıya bastım. Artıya bastım hadi. Koyacağım mı yoksa?
Artıya bas yani bir tane daha ekliyoruz.
Hı hı.
Tamam.
Ama eklemeyip hadi geri alıyoruz diyebilirsin. Ama o zaman geri alıyoruz.
Ha. Geri almak için ama bir şeye basmam gerekiyor mu? Geri...
Bak bu çarpı tuşu bak.
Ha çarpıya basarsam tamam. Artı çarpı tik.
Şimdi ben koydum geri. Ben hadi koy diyorum.
Tamam. E koydum tamam, bir tane ekledim ben oraya.
Hayır, bir tane daha koy, koydum.
Nasıl? Gene mi koyacağım?
Çünkü ben arttıra tıklayınca art, arttıracağım sen.
Ha e sonra takas ettiğimiz zaman sen bir tane vereceksin.
Hayır, ben tike tıklayınca sen ya çarpı ya tike tıklayacaksın.
Ben ha.
İki takım da tike tıklarsa takas ederiz.
Tamam. Tamam koydum.
Arttır.
Gene mi arttıracağım?
Hı hı.
E ben bas ben de arttıra basayım o zaman. Olmuyor mu?
Hayır, öyle olmuyor. Ya çarpıya ya da koyacağım.
Ha. E hep sen, senin dediklerin oluyor. Niye öyle oluyor?
Çarpıya mı koyacağım? E, bak bak ben şimdi diyelim tike.
<laughs> Arkadaşlar elimdeki bütün popitler gitmek üzere.
Hayır bak öyle değil. Hayır bak hayır. Şimdi ben tike basarsam ya sen çarpı ya da tike basacağım.
Hı. Hı.
Öyle.
Tamam.
Ama ben tike basmadım. Ben arttıra bastım.
Tamam.
Yani ya koyacağım ya çarpıya basacağım ve alacağım böyle.
Tamam. Çarpıya basarsam neyi alıyorum peki ben?
Şey bu, buraya koyduklarını.
Ben bunu alıyorum. Öyle mi?
Hayır. Sen bu sen bunları koydun, bunları alacaksın eğer çarpıya basarsan.
Onları alacağım. Ha. Çünkü şey var, şöyle bir durum var. Şimdi sen sadece bir tane koydun. Ben üç tane koydum.
Öyle kurnazlık da yapabilirsin.
E İşte yani ben üç tanemi kaptırmak istemiyorum.
Ama ama ben ama bak ama o zaman ben tike basınca sen de bana arttıra tıklayacaksın.
Hı. Hmm. Tamam o zaman tike basayım mı ben?
Hayır, tike basamazsın. Ya koyacaksın şu an ya da çarpıya basacaksın. Çünkü ben arttıra tıkladım.
Ha. Hadi bir tane daha koyalım bakalım bu iş nereye varacak merak ettim. Bir tane daha koydum.
Tamam, tike bastım.
Tamam ben şimdi.
Sen tike basarsan değişiyoruz.
Hı.
Ama ama arttıra basarsan ben koyacağım.
Peki ee, ha ama değişiyoruz derken sen bir tane o koyduğunu veriyorsun. Benim dört tane birden gidiyor.
Hayır, sen art, arttıra basabilirsin.
Tamam arttıra basarsam değişecek. Tamam o zaman hemen arttıra basıyorum.
Hı hı. Tamam.
Tık diye arttıra bastım.
Koydum.
Anladım. Bakayım benim orada dört tane var. Burada iki tane var. Bir daha arttıra bastım.
Bakalım.
Koydum.
Göreceğiz nereye kadar kabul edecek. Bir tane daha arttıra bastım.
Abi yeter ya.
<clears throat>
Koydum.
Evet arkadaşlar, bir tane daha yapacak olursam Kaan vazgeçebilir diye düşünüyorum.
Doğru biliyorsun o zaman.
O yüzden riske etmeden değiştireyim diye düşünüyorum. Tike basınca, değil mi? Tike basacağım şimdi.
Hı hı.
Tike bastım arkadaşlar.
Ben de tike basıyorum, hadi değişiyoruz.
Ve değiştiriyoruz. Çok güzel bir takas oldu bu.
Bakayım ben kaç tane verdim? bir, iki, üç, dört. Sen bir, iki, üç, dört. Tamam.
İkimiz de dört tane takas etmiş bulunuyoruz.
Şimdi bunları bu çan...
Ama benim aldıklarım bence daha güzel.
Şimdi, şimdi bak şöyle.
Tabii bana öyle geliyor.
Şu arkada şeyler var ya, oraya koyacaksın.
Belki de yeni koleksiyon.
Orası senin çantan gibi düşün.
Tamam, sonra bunları çantama koyuyorum, anladım.
Hı hı.
Şöyle çantama koydum. Tamam, böylece yeni popitlerim oldu.
Hı hı.
Güzel arkadaşlar, elinizdeki popitleri arkadaşlarınızla bu şekilde takas ederek bir sürü yeni popite sahip olabilirsiniz.
Evet ama öz, aslında bu oyun öyle değil. Eğlenmek için yapıyorsun. Yoksa öyle takas gerçek hayatta takas etmek için.
Ha, yani en sonunda geri mi alıyor herkes kendi popitini?
Evet, oyun yani oyun bitince herkes geri alıyor.
Ha tamam. Ya, ya da isterseniz geri alıyorsunuz eğer değiştirmek isterseniz.
Hı hı.
Değiştirmek isteyenler değiştirebilir.
Evet, sahibi istersen isterse arkadaşına hediye eder, isterse kendinde kalır.
Evet, takas etmek isteyenler edebiliyorlar, anladık. Güzelmiş.
Hadi şimdi ben hadi taş kağıt makas yapacağız, kim ilk tuşa basacak diye.
Enteresan bir oyun.
Taş kağıt makas.
Ben makas yaptım.
Ama üçte biter. Taş kağıt makas.
Ben gene kazandım.
Taş kağıt makas.
Taş taş.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Kestim ve ben kazandım.
Gel. Hadi şimdi hangi tuşa tıklayacağım?
<laughs> Evet. Şimdi yeni oyun olarak mı?
Hayır, şimdi hala devam ediyoruz. Hangi tuşa tıklayacağım?
Hmm, tamam yani tamam, oyunun devamı olarak. Ee, e şimdi biz arttıra basamam zaten değil mi? Bir şey yok çünkü ortada.
Hayır, basabilirsin ki koyayım.
Tamam, o zaman arttıra basıyorum.
Sana çok dandik bir tane koyayım.
Dandik mi? Vay, duydum arkadaşlar. Dandik dediği bu. Bu dandik mi ya? Bence çok güzel.
Şaka yaptım, dandik değil. Aslında şey orijinal değil çünkü burası şey.
Hı. Ya o bir yerlere asmak için herhalde.
Orijin
Duvara falan asmak için olabilir.
Hayır. Orijinali bu.
Hmm. Orijinali şöyleymiş arkadaşlar.
Hadi ben koydum.
Tamam.
Şimdi şimdi sen sende sıra.
Hı hı.
Ben tike basana kadar sıra sende olacak, hadi.
Ha, istediğim gibi basabiliyorum. Arttıra bastım. Hi hi hi. Benim hiçbir şey koymama gerek yok mu? Şu an.
Hı hı.
Ha. Arttıra bastım.
Çarpıya bastım.
Ha, ne oldu şimdi?
Şimdi geri alacağım koyduklarımızı.
Hadi ya. Anladım. Demek ki iki tane koyacak kadar şeyin varmış. İkiden fazlasını vermek istemiyorsun. Buradan onu anladım arkadaşlar. Demek ki ikinin üzerine zorlamamam lazım. Peki şimdi ben mi koyuyorum şeye? Sıra sana mı geçti?
Taş kağıt makas yapacağız öyle. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Bir. Taş, kağıt, makas. Bir, bir. Taş, kağıt, makas. Bir, bir. Taş, kağıt, mak...
Hayır iki bir.
Nasıl canım? Hep berabere kaldık.
Ha doğru.
Bir, bir.
Taş, kağıt.
Bir, bir daha. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. <laughs> Taş, kağıt, makas. Oo, taş, kağıt, makas. İki, iki. Taş, kağıt, makas. Üç, iki sen kazandın. Şimdi sıra sende.
Hadi şimdi ben arttıra tıkladım. Koy bir tane.
Arttır. Hemen bir tane koyuyorum. Şunu koyayım. Nasıl?
İçinden bir şey söyledim.
Tamam bunu.
Arttıra tıkladım.
Bunu beğenmedi galiba. Ee, bu da güzel. Şunu vereyim.
Tike tıkladım.
Tik yani yeter diyorsun öyle mi? Sıra bana geçti.
Hı hı.
Ben de o zaman tık diye artıya tıkladım. Bakalım Kaan ne verecekmiş. Oo, fırfır. Fırfır popit. Yok, bunun adı neydi?
Stres çarkı.
Bir şey stres çarkı mı?
Hı hı, stres çarkı popit.
Bir tanesinin adına bir şey diyordun.
Stres çark, çark popit. Çarklı popit.
Bir tanesinin adı enteresan bir ismi vardı. Slim Milim bir şey miydi ne?
Simple Dimple.
Simple Dimple ha. Simple Dimple. O hangisiydi?
Şey ikili olan.
İkili. Neyse şu an burada değil. Tamam. O zaman ben arttıra basıyorum bir daha. Şimdi geçen oyundan biliyorum ki geçen en son oynadığımız elden Kaan ikiden fazla vermek istemiyor. O yüzden anladım ki ikiye kadar takas edebiliriz. Bakalım şimdi iki tane iki, ikiye iki bir şansımı deneyeceğim. iki bende var, iki onda var. Tamam. Şeye basıyorum. Tik miydi bu?
Evet.
Tike bastım.
Arttı. Ya öyle.
Aa vay arkadaşlar çok uyanık çıktı. Vermiyor. Haklı da olabilir. Çünkü onun koydukları hoşuma gitti benim.
Hadi ya çarpıya koyacaksın ya
Tamam bir tane o zaman şundan koyayım tamam.
tik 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 tik.
Bu ne ya? Bu çok önemli bir şey kaptırdım galiba. Çok heyecanlı belli ettiği için tike değil de çarpıya mı bassam? Ama çarpıya basarsam kalbi tıklı, tikleyebilir. O yüzden tike basıyorum.
Hadi şimdi değişiriz.
Ve takas yapıyoruz. Çünkü demek ki bunu çok istiyormuş. Şuradakini. Evet arkadaşlar. Popitleri görmüş olduk. Popitlerle daha bir sürü anladığım kadarıyla oyun oynanabiliyor.
Hı hı.
Dediğimiz gibi çikolatalar, şekerler yapılabilir.
Mesela bu seninle popit yarışı yapabiliriz.
Popit yarışı yapılabilir. Vesaire bir sürü oyun var. Ama videomuz da bayağı uzadı. Bayağı uzadı.
Arkadaşlar videomuz bu kadar yeter. Ve bay bay.
İyi günler arkadaşlar.
Sonuç ne?
Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Sen bana niye soruyorsun ki?
Ben soruyorum soruyu. Soruya soruyla cevap verme.
Nasıl soruya soruyla cevap verme?